Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Citroen C dört arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız araçla birebir uyumlu gördüğünüz gibi. Ee, kısa menümüz bu şekilde. Buradan haritalara tıkladığımızda Google Maps ya da navigasyon olarak Yandex'i kullanabilirsiniz. Çıkış için tekrar buradan çıkabilirsiniz. Bunun haricinde bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif. Geri vitese taktığımızda gece görüşlü geri kameramız devrede. Bunun haricinde arkadaşlar cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. CarPlay'i kullanabilirsiniz. Netflix, Spotify gibi farklı özellikler de var aracımızda. Daha farklı özellikler de Google Player'dan, Player'dan ekleyebilirsiniz. Bakın buradan, e, YouTube'u rahatlıkla kullanabilirsiniz. Klimalarımız full aktif çalışıyor arkadaşlar. Dörtlü düğmemiz aktif gördüğünüz gibi. Cihazımız çok güzel, profesyonel bir cihaz arkadaşlar. Ee, tüm Citroen kullanıcılarını bekliyoruz. Siz de sürüş keyfinizi arttırmak istiyorsanız Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.